Swara, lütfen moralini bozma. Her şey düzelecek.
Ragini, ben bir şey yapmıyorum. Hepsi onun yüzünden oldu. Hatta bu durumda ne yapabileceksem fazlasını bile yapıyorum.
Yalan mı söylüyorum? Deli miyim ben? Sakallı adam yaptı dediğimde ortada böyle biri yok dedin.
Birbirinizi böyle suçlamayı kesin. Lakşya, lütfen git buradan.
Oo Swara, sonunda seni görmeyi başardık. Neyse, önemli değil. İkiniz de güzel bir poz verin. Gülümseyin.
Swara, lütfen sakin olur musun? Gülümse biraz. Herkes bakıyor.
Ben kızgın değilim. Sadece düğünden önce bu sorunların hepsini çözmek istiyorum, o kadar.
Çözersin Swara. Sen pes etmediğin sürece sorun olmaz. Değil mi? O zaman bırakma.
Mişti, baksana. Kızlarımız ne kadar güzel görünüyor.
Swara, büyüklerinin duasını al.
Tüm törenler tamamlandı. Oturun artık. Evet yenge, güzel tabii. Ama lütfen bir dakika. Önce tatlıları vereyim.
Peki.
Swara, sen bunu Lakşya'ya yedir. Lakşya, sen de bunu Swara'ya yedir. Bu tatlıları yiyip öfkenizi unutun, tamam mı?
İkiniz bugün için çok uğraştınız. Bu yüzden tadını çıkarmanız gerek. Böyle kavgalarla berbat etmeyin. Swara, kardeşinin sözünü dinlemen gerek, tamam mı? Sen de yakın arkadaşının sözünü dinleyeceksin, tamam mı?
Hayır.
Ee, dans başlasın mı?
Çünkü bugün
Swara! Swara!
mutlu günüm.
Yapma anne.
Bırak beni.
Swara. Swara.
Swara. Ne yapıyorsun? Ne yapıyordun aşağıda?
Ne yaptın sen? Herkesin önünde nasıl davrandın öyle? Bak, yine aynı oldu.
Evet, yine. Sen yine Maheshwari ailesinin önünde bizi rezil ettin. Burası senin kayın ailenin evi. Nasıl utanmazca dans edersin öyle? Kayınvalidenin üstüne meyve suyu döktün. Sen ne yaptığının farkında mısın? Buna ne gerek vardı?
Kınaya kadar iyiydim. Sonra ne bir şey yedim ne de bir şey içtim. Sonra buraya geldim. Hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey içmedim. Sonra hazırlandım. Hazırlandıktan sonra aşağı indim. Ve o tatlı, o tatlıda bir şey vardı.
O tatlıda bir şey vardı Ragini, o tat.
Swara daha ne kadar hatalarını örtmeye çalışacaksın? Lakşya ve Ragini bana her şeyi anlattılar. Seninle bu konuda konuşacaktım. Ama yine yaptın.
Her şeyi öğrenmene sevindim. Sana daha önce anlatacaktım. Bunu sonra konuşuruz. Bir saniye. Ragini, bana o tatlıyı kimden aldığını söyle. Onlarda ilaç vardı. Kimden aldığını söyle bana hemen.
Ne ilacı, ne tatlısı, ne diyorsun sen?
Baba, her şeyi anlatacağım. Ama önce o kişiyi bulmam gerek.
Swara!
Sen. Sen olsun. Biliyordum. Burada olduğunu biliyordum. Bunu sen yaptın. Bana yaptığını söyle. Tatlıma ilaç koydun. Söyle hadi.
Hayır efendim, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Yapmadım efendim.
Doğruyu söyle. Yoksa seni polise veririm.
Ben bir şey yapmadım. Efendim baksanıza bana ne diyor böyle?
Senin yaptığını biliyorum.
Swara, hemen kes şunu.
Söyle.
Ben bir şey yapmadım.
Neden yapıyorsun bunu?
Swara delirmeye başladın.
Delirmiyorum anne. Bu adam kaç gündür benimle uğraşıyor. Söyle kimsin sen? Neden hayatımı berbat etmeye çalışıyorsun söyle.
Swara o de bu. Bizim şoförümüz. O iyi biridir. on beş yıldır bizim yanımızda çalışıyor bu adam.
Ö- üzgünüm amca. Bunu bilerek...
Swara içeri gel.
Hayır. Ben bunu yapanı bulana kadar hiçbir yere gitmeyeceğim. Onun burada saklandığını biliyorum. Ve ben onu bulacağım.
Swara kes şu saçmalığı ve içeri gel hemen.
Bunları yapmak hoşuma mı gidiyor sanıyorsun? Herkesin önünde kendimi kaybettim ben. Bunu kimin ve neden yaptığını bilmiyorum. Ama şunu bil Lakshya Maheshwari. Ben yalan söylemiyorum.
Swara. Yeter artık. Git buradan.
Buraya gelmeden tatlıma ilaç koyması imkansız. Ve gösterimi izlemek için burada kalmış olmalı. Kesin şu anda burada.
Swara yeter artık. Benimle odaya gel lütfen.
Ragini, sen her şeyi biliyorsun. Biliyorsun bunları.
Evet biliyorum Swara ama lütfen şimdilik biz bunları odada konuşalım, tamam mı? Gel. Gel lütfen Swara.
İnanan sensin. Kimse bana inanmıyor. Biliyorsun. Tatlıma ilaç koyan kişi odama gelenle aynı kişi.
Lütfen Swara. Artık yalan söyleyemem. Artık büyüklerimizi kandıramam ben.
Ne diyorsun sen?
Swara. Ben artık hatalarını daha fazla örtemem. Bunu yapamam Swara. Swara. Eğer bu evliliği istemiyorsan söyleyebilirsin.
İki aileyi de daha fazla rezil etme lütfen.
E, yüce Tanrım. Kızım, ne diyorsun? Şeker, bak sen, sen bunu biliyor muydun?
Sen de mi yalan söylediğimi düşünüyorsun?
Ne yapayım? Bugüne kadar söylediklerine hiç delil bulamamıştım. Ben de söyledikleri doğrudur diye düşünmüştüm ama gerçekleri öğrendim. Bunların bir gün ortaya çıkacağını biliyordum. Başına gelenler herkesin önünde oldu. Biliyorsun.
Ne diyorsun Ragini? Ne gerçeği? Yani ne oldu ki Swara'ya? Söylesene.
Kızım, madem bir şeylerden şüpheleniyordun, neden büyüklerine söylemedin?
Lütfen inanın bana ne olur. Hiçbirini bilerek yapmadım bunların. Hepsini o sakallı adam yaptı.
Hangi sakallı adam Swara? O, o, onu Lakşya ve ben görmedik. Neden sadece sen görüyorsun?
Lakşya, sen bunları biliyor muydun yoksa?
Yeter. Ragini, Swara. Yeter. Lakşya, ben şu anda bütün gerçekleri öğrenmek istiyorum.
Baba, her şey anneanne hastanedeyken başladı. Swara onu yalnız bırakıp bir yere gitmişti.
Önce Swara'nın otele gitmesi, polis baskını, sonra kulüp ve sonra da tartışma. Hepsi senin sayende oldu. Teşekkürler.
O zaman benim işim bitti.
Belki de. Bak komiser. Bu kadar güçlü birini devirmek gerçekten çok çaba gerektiriyor. Bazen başkası için kazdığım çukura kendim düşerim diye korkmuyor değilim.
Bunu bilemem. Ben bunu düşünmüyorum. Ben sadece parama bakarım. Hayatta tek bir kuralım var. İşim bittiğinde gerisini umursama.
Ne çok şey olmuş. Ve sen kimseye anlatmadın mı bunları?
Lütfen babaanne. Ragini'ye kızmayın. Onun bunda hiçbir suçu yok.
Evet kızım. Bütün hata sende zaten. Benim zavallı Ragini. Zorla bunlara alet olmuş belli ki. Zavallı.
Ya söylediklerimin bir şaka gibi geldiğini biliyorum. Çünkü bunları kanıtlamak için elimde hiç delilim yok. Ama ne yapayım ben? Söyleyin ne yapayım? Ne zaman bu insana karşı bir delil bulmaya çalışsam hemen ellerimden kayıp gidiyor.
Lütfen. Lütfen bana inanın ne olur. Ben bir şey yapmadım. Madde falan kullanmadım. Asla böyle bir şey yapmam. Biri bütün bunları bilerek yapıyor. Lakşya ile aramı bozmak için yapıyor. Lütfen. Lütfen bir kerecik inanın bana, yalvarırım.
Baba, anne, konuklar gittiler.
Çok geç oldu.
Artık biz de gidelim buradan.
Hoşça kalın.
Abla, düğün ne olacak?
O tatlıda bir şey vardı. Lütfen inanın bana. Ben madde falan kullanmam. Biri bütün bunları bilerek yapıyor. Lakşya ile aramı bozmak için yapıyor. Ragini, şimdi ne olacak?